Yukarıdaki verilere göre çevre A B C D kaç santimdir? A B C D paralel kenar, karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. A F açıortay alfa alfa Z kuralından F açısı da alfadır. A D F ikizkenar, D F sekiz ise A D de sekizdir. B C de sekizdir. Beta, beta diyelim açılarımıza. Z kuralından E açısı da beta olur. E C B ikizkenar üçgen. B C sekiz ise E C de sekizdir. F C'ye üç geldi. D C uzunluğu on bir, A B uzunluğu da on bir gelir. Çevre A B C'de iki çarpı on bir artı sekiz, iki çarpı on dokuz, bu da otuz sekiz gelir. Cevap Edirne.